Siz bizim onurumuzsunuz, siz bizim gururumuzsunuz. Bizler sizlerle gurur duyuyoruz. Sizler bizim onurumuzsunuz, gururumuzsunuz. Değerli halkımız, 31 Mart seçimlerinde demokratik ve barışçıl yollarla, meşru yollarla sandıkta sizlerle, sizin iradenizle baş edemeyenler yine yargı kumpaslarıyla, yargı tuzaklarıyla, Ali Cengiz oyunlarıyla asil halkımızın iradesine çökmeye çalışıyorlar. Ben konuşmamı çok uzatmayacağım. Başta 2 gündür bu soğuk havaya rağmen nasıl ki 31 Mart'ta ve sonrasında mazbata gaspı girişiminde kendi onurunu, kendi iradesini görkemli bir şekilde bu soğuk havaya rağmen savunan halkımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Halkın iradesine, demokrasiye, adalete saldıranlar, zulmedenler bu zulümlerinden utanmıyorlarsa yaptıkları hırsızlıkları, yolsuzlukları biz burada çarşaf çarşaf ilan ettik. Ve şimdi bu hırsızlar kalkmışlar yeniden yargı kumpaslarıyla şunu diyorlar. Diyorlar ki biz Van'da yaşayan 1 milyon 200 bin insanın iradesini tanımıyoruz. Biz Van halkını insan olarak görmüyoruz. Sizin seçme ve seçilme hakkınız yok. Sizin iradeniz yok. Biz sizin bu iradenizin üstüne getirir bir tane memur koyarız ve bunu utanmadan da yaparız diyorlar. Peki biz değerli halkımız bu kadar asil bir mücadelenin, onurlu bir mücadelenin her biriniz bir parçası olan bu kadar barış, kardeşlik, demokrasi, adalet ve halkın iradesinin tecellisini, mücadelesini veren insanlar Bizler bu utanmazlığın karşısında elbette her zamankinden daha fazla yüksek bir gururla irademizi, onurumuzu savunacağız. Bize onursuzlukta yatanlara nasıl onurlu bir halk olduğumuzu bir kez daha göstereceğiz. Her insanın iradesi onun onurudur, haysiyetidir. Bizim de irademiz, onurumuz ve haysiyetimizdir. Bizler ilk gün söz verdik. Biz halkımızın iradesini ne pahasına olursa olsun koruyacağız. Çünkü haklı olan biziz. Demokrasiyi savunan biziz. Halkın iradesini savunan biziz. Bakınız bu 10 ayda sevgili Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız Neslihan Şedal ve belediye meclisimizde, il ilçe örgütlerimizde kayyımın bıraktığı bütün bu hırsızlıklara, ağır tahribata rağmen gece gündüz nasıl halkımızın emrinde halkımıza ne güzel hizmetler sunduğumuzu bizzat halkımız şahittir. İşte bunlar bundan rahatsızdırlar. Ama bizler sonuna kadar halkımızın emrinde demokrasiyi savunarak hizmet etmeye devam edeceğiz. Buradan Türkiye toplumuna da bir çağrı yapmak istiyoruz. Bizler ana sütümüz gibi helal halkımızın alın teriyle iktidarın bütün baskılarına rağmen seçilmiş belediye eş başkanlarıyız. Bizler üzerinde yürütülen sürecin birer kumpas olduğunu artık bütün dünya biliyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye hükümetini ağır bir şekilde mahkum ettiği davalarımız var. Bu dava da onlardan biri. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi şunu diyor. Diyor ki HDP'li siyasetçiler üzerinde yürütülen davalar bizzat AKP iktidarının emriyle yargıyı kullanarak yargıdaki bazı yargıçların bu görevini kötüye kullanarak bilerek ve isteyerek yargıyı, anayasayı ayaklar altına aldığına ve HDP'li siyasetçileri siyasi saiklerle yargıladığına hükmetmiştir. Bunu biz iddia etmiyoruz. Anayasamızın 90. maddesine göre bağlayıcı olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi söylüyor. Dolayısıyla yargıyı kullanarak kumpas cezalarla yeniden yeniden burada 1 milyon 200 bin Vanlı'nın iradesine çökmeye çalışıyorlar. Bu belediye burada yaşayan, bize oy veren vermeyen bütün Vanlıların iradesidir ve onurudur.
Biz bütün hemşehrilerimizden bu onurlarına sahip çıkmasını bekliyoruz. Tekrar burada demokrasiye, adalete, hukuka sahip çıkan, halkın iradesine sahip çıkan bütün halkımıza belediye eş başkanımız sevgili Neslihan Şedal ile birlikte ve bütün parti yapılarımız adına şükranlarımızı sunuyoruz. Berxwedan jiyan ediyoruz. Berxwedan jiyane, berxwedan jiyane.
Merhaba jinen delal, jinen azad. Merhaba ciwanên berxweder. Merhaba ji we re, silav ji we re, ji Amedê hetanê Wanê silav hezar caran silav ji we re. Kıymetli Van halkı, değerli halkımız, onurlu halkımız, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Diyarbakır halkının, Amed halkının sıcak selamlarını gönderiyoruz. Değerli halkımız, eş başkanlarımız Abdullah Başkan ve Neslihan Başkan elbette sizlerin onurudur, gururudur. Kendilerinin de ifade ettiği gibi asıl o gurur, o onur Van halkının direnişinden, duruşundan, politik mücadelesinden ve 31 Mart 2024 zaferinden gelmektedir.
Günlerdir Van direnişini değil sadece Türkiye ve iktidar, bütün dünya izliyor. Bakın, Kürt halkının bir özgürlük yürüyüşü var. Yüzyılları aşkındır Kürtler özgürlüğe yürüyor. O yüzden iktidarın bu kadar büyük bir özgürlük mücadelesi karşısında düştüğü bu hesapların her biri onun acizliğinin göstergesidir. Hatırlarsınız, iktidarın başkanı şöyle bir cümle kurmuştu Van için. Kadın da olsa, çocuk da olsa gereğini yapın demişti. Onlar iktidar ve onun kolluk güçleri o dönemde zulmün gereğini yaptı. Bakın bugün Van'da o kadınlar, Van'da o çocuklar demokrasinin ve özgürlüğün gereğini yapmaya devam ediyor. Her bir arkadaşımıza
Gurur duyuyoruz sizinle. Bizler belediye eş başkanlarımız başta olmak üzere ilçe belediyelerimiz, bütün meclis üyesi ve yönetimlerinin burada Van'da nasıl çalıştığını bizzat Yakından takip ettik. Ben birkaç hafta önce buraya AKOM'un açılışına gelmiştim. O kadar duygulandım, o kadar etkilendim ki. Çünkü doğal afetle yüz yüze kalmış bir ülkede bütün bölgeye hitap edecek doğal afetle mücadele koordinasyonunu Van Büyükşehir Belediye'miz sağlamıştır. Kayyımın yarattığı tahribatları kent hizmeti yapmayarak Van halkına işkence eden o kayyımcı zihniyete karşı belediye eş başkanlarımız çalışmıştır.